Hayırlı akşamlar değerli seyirciler. Doktor Nevzat Atlığ yönetimindeki Kültür Bakanlığı Devlet Klasik Türk Müziği Korosu'nun yeni bir programını izleyeceksiniz. Bu programın ilk bestecisi Doktor Suphi Ezgi. Sanatçılığı yanı sıra ilmi çalışmaları ve araştırmalarıyla da musiki tarihimize derin çizgilerle adını yazdıran Suphi Ezgi, 1869 yılında Üsküdar'da doğdu. Müziksever bir aile çevresinde yetişti. 11 yaşında kemana başladı. Hacı Arif Bey'den nota öğrendi. Medeni Aziz Efendi ile çeşitli fasıllar meşketti. 17 yaşında Zekai Dede'nin talebesi oldu. Bunu sine keman ve tambur dersleri izledi. 23 yaşında askeri tıbbiyeyi bitirdikten sonra yıllarca Bingazi'de kaldı, milli mücadeleye katıldı. Emekliliğinden sonraki yaşamını Türk müziği araştırmalarına adayan Doktor Suphi Ezgi'nin çabalarıyla yüzlerce eser geçmişin karanlıklarına gömülmekten kurtuldu. Ciltlerle bilgi kitapları bıraktı. 1962 yılında öldü. Şimdi onun bir Hicaz bestesini dinliyorsunuz. Baktıkça hüsnü anına hayran olur aşıkların, geldikçe hicrin yadına nalan olur aşıkların.
Programımızın ikinci eseri, 3. Selim Çağı'nın ve ekolünün büyük bestecilerinden Sadullah Ağa'nın imzasını taşıyor. Hicaz Hümayun Yürük Semai. Nideyim sahne çemen seyrini cananım yok. Bir yanımca salınır servi hıramanım yok.
Değerli seyirciler, programımızı bir dizi köçekçeyle sürdürüyoruz. Aynı makamdan birkaçının birbiri arkasından okunmasıyla meydana gelen köçekçeler, kıvrak ve parlak aranameler ya da oyun havalarıyla bağlanırlar. Gerdaniye, Karcığar, Hicaz, Beyati Araban, Saba, Gülizar, Hüzzam, Köçekçe takımları elimizdedir. Köçekçelerin çoğu Anadolu veya Rumeli türküleridir. Klasik bestecilerimiz içinde de köçekçe yapanlar vardır. Dede Efendi'nin üç köçekçesi şimdi dinleyecekleriniz arasında yer alıyor. İki de turnam gelir allı kareli, gel derim gelmez yanıma, sen allar giymişsin olmuşsun melek, benliği aldım kaçaktan, elem çekme gönül ve bir vefa bir çeşmi bidat, ne yaman aldattı beni.
Doktor Nevzat Atlığ yönetimindeki Kültür Bakanlığı Devlet Klasik Türk Müziği Korosu'nun programı burada sona eriyor. Yakın bir gelecekte yeniden beraber olabilmeyi umarak hepinize mutlu geceler, mutlu günler dilerim.